Merhaba AOG, kanalımızın yeni videosuyla sizlerleyiz. Bu videomuzda yanımda bir canavar var arkadaşlar. Toplamda fiyatı 1.3 milyon TL olan BMW'nin bir motoru var. GS serisi diye geçiyor. Tam serisini birazdan Talip'ten öğreniriz. Talip yeni motor almış arkadaşlar. Talip'e zaten yabancı değilsiniz. Bizim spor salonu videosunu çektiğimiz arkadaş. Motoru görünce dedim ki bu tam bizim kanallık. Tabii ki benim böyle çok motor tutkun bir insan değilim. Yani motora karşı çok yatkınlığım yok ama bu motoru görünce harbiden bir videosunu çekmek istedim. Talip motoru toplamda 1.3 milyon TL'ye mal etmiş. Tabii ki bu motorun birçok özelliği vardır. 1.3 milyon TL'ye olacak kadar yani birçok özelliği vardır. Onları Talip'ten öğreneceğiz. Hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Bakalım bu motor 1.3 milyon TL olacak kadar neleri varmış, videomuza başlıyoruz. Evet Talip, hoş geldin videomuza.
Merhaba, hoş bulduk.
Yabancı değilsin artık bize. <laughs> Sözü Talip'e bırakıyorum. Hayırlı olsun Talip.
Evet.
Kazasız belasız sıfır aldın değil mi?
Teşekkürler. Sıfır almadım. Sıfır ayarında yine Borusan'dan temin ettik. Tabi garantisi devam ediyor motorun. Motorumuz 10.000'de 2023 model R 1250 GS Adventure diye geçiyor. R 1250 GS serisinin son yılı zaten, son kasası. Sonra BMW 1300'lük modellerini tanıttı. Bununla birlikte motorumuz bize az önce de söylediğim gibi 1.3 milyona mal oldu. İşte bunun içerisinde tabii ki kaskın falan da mevcut. Motorun kendi maliyeti de 1.200'e falan geldi yani. Diğerlerine de ekipman aldım.
Peki 1.2 milyon TL'ye güzel bir araba almak varken, yani benim araba 1.1 milyon.
Aynen.
Yani neden?
Araba da alacağım. <laughs>
<laughs> Onu da alacağız. Araba da alacağım. Yani motorun bir tutkun olduğunu, yani bir tutku olduğunu tabii ki biliyorum ama hani bana çok uçuk rakamlar geliyor 1.2 milyon, 1.3 milyon bir motor için.
Onu da öbür aylarda almayı düşünüyorum yani. Evet. Evet.
Şimdi bu motorun über özellikleri neler var Talip?
Yani şimdi bu motor benim daha önce Yamaha'nın R6 serisi Racing motorum falan da vardı. Şimdi Süper Sport'tan daha çok bunlar yol motoru, enduro, yani daha çok işte macera, gezi, uzun yol motosikleti olarak geçiyor. Tabii ki muadillerine bakacak olursak KTM gibi, Ducati gibi modellere bakacak olursak bunda şöyle bir durum var. Yani Çoğu kişi bilir ki uzun yol motor dediğin zaman BMW GS bu işin en tapı yani. Muadilleri de zaten 1 milyon civarında. Tabii ki bir motora 1 milyon verilir mi? Yani hasta oldun muydu verirsin yani. Bir de yani 2 milyon 3 milyon verenler de var. O Honda'nın Goldwing'leri falan var büyük. Onları daha büyük, daha maliyetli motorlar. Yani ben de araba zaten alacaktım. Dedim önden bir motor alayım.
Bu motorun MTV'si ne oluyor?
<laughs> Yani birkaç aya da araba alacağım. MTV'si yıllık şu an 6 aylığı 5800. Yıllık da işte 2 katı MTV'si var.
12-13 bin TL falan.
Aynen. 7000 TL'de sigortasını kestirdim. İşte kaskosu da bir 110.000 TL bir çıktı. 60-70 bin bir çıktı. Yani kaskosu da biraz tuzlu. Ama tabii yani maliyete bakacak olursan kaskosuz da yapılabilir yani o paralara.
Yani yapılsın tabii ki bir zahmet Talipçim, Allah korusun yani 1.3 milyon TL'lik bir motorum var abi.
Aynen, bir şey falan olursa. Aynen. Evet hocam.
Peki bu ekranından bahseder misin bana?
<laughs>
Burada neler var normal motordan farklı aynı?
TFT ekran diye geçiyor. Normalde çoğu motorda analog ekran var. Bunlar da tabii ki GS artık normal araba nasılsa işte anahtarsız çalıştırma, TFT ekran, bunun gibi birçok şey var. Şu an anahtar sepetlikte olduğu için algılamadı.
<laughs>
Dedi yani yanında olmazsa açmıyor ekranı.
Anahtarlı bir alalım. Geldi. CarPlay bağlandı.
Evet.
Senin telefonuna bağlanıyor.
Evet.
CarPlay'i var.
Aynen, haritalar, navigasyon, müzik, işte motor için.
Haritalar, navigasyon. Burada gördüğüm kadarıyla şu motor uygulaması bunun mu yani?
Aynen o da. Yani bu zaten orijinalden şarj oluyor bu direkt.
Tamam.
İşte navigasyonu şu an mesela barajda olduğumu söylüyor.
Navigasyonu.
İşte müzik sistemim, gitme gelme, bunları aktif kullanabiliyoruz.
Müziği çaldığın zaman bu kaskın içindeki sana bir ses sistemi var.
Tabii tabii intercom var.
Tabii ki bu yolu etkiliyor mu?
Yok, onu işte sesini ayarlayabilirsin. Zaten böyle çok gürültülü bir sesi yok.
Sesini ayarlıyorsun. Ne dedi? Çalıştıralım şimdi bir.
Şimdi çalıştıralım. Yani boştayken
Tamam.
bu şekilde yani sesi güzel, bayağı tatmin edici bir sesi var.
Bu ekranda başka neler var Talip?
Şimdi o ekranda da navigasyon var.
Tamam.
İstersen oradan da kullanabilirsin. Yine
Kapatalım şeyi de. Ha.
müziği falan da oradan kullanabiliyorsun. Navigasyon yine az önce dediğim gibi belki gürültüden anlaşılmamıştır. Bu ekranda da navigasyon var. Ayrıyeten aracın menüleri var. Mesela bir alta geldiğimde baştan başlayayım.
Tamam.
Şurada joystick'imiz mevcut. Diyelim ki menüye geldim ben. Burada motorun sıcaklığı, kaç kilometre menzili kaldığı, akü durumu, lastik basınçları, havası. Tüm bilgilere bu ekrandan erişebiliyoruz. Burada da araç bilgisayarı var. Yani ne kadar yol yaptım, ne kadar işte gittim, kaç saat durdum, mola, ortalama hızım, yakıt tüketimim. Burada da diyelim ki bir yere gidiyorum. İşte ne kadar hızla gittim, ne kadar mola verdiğim, toplam ne kadar yol yaptığım, ortalama hızım, ortalama yakıt tüketimim. Bunlar tabii her yolculuk önce sıfırlayabiliyorsun. Burada da mesela ön arka lastiğin nominal değerlerini yazıyor mesela. Kaç olması gerektiğini yazıyor. Bunlar yeşil tik oluyor sürüş esnasında.
Burada da servise ne kadar kaldığını gösteriyor. Haricinde mesela navigasyon, yine buradan gidebiliyorum. Medya, telefon arama işlerimi yapabiliyorum. Burada da motorun ana beynine girebiliyorum.
Motorun ayarları.
İşte sistem ayarları, bağlantı ayarları, sürüş modları gibi.
Kaç tane sürüş modu var?
Opsiyonel olarak Eco, yağmur, bir de normal road, şu anki olduğu gibi yol sürüş modu var. Yağmur modunda diyelim ki hava yağmurlu ya da yeni yağmur yağmaya başladı. Aldığımız zaman bu biliyorsun ki zincirli bir motosiklette şalt sistemi var. Gazı açtığın zaman motor kendi dinamik çekiş sistemi var bunlarda. Yani arabada nasıl ASB, ESP, işte ASC varsa bunda da aynı sistem.
Evet. Evet.
Arka tekerin boşa dönüp pati atıp düşmemeni engelliyor. Sen istediğin kadar gaz açabilirsin.
Nasıl iyiymiş lan Talip.
<laughs>
<laughs>
Sen istediğin kadar gaz açabilirsin. Motor sana yani tekerin kayıp kaymadığını algılıyor. Ya da ön kaldırmıyor mesela.
Ha, ön kaldırmıyor, tamam.
Aynen. Yani onu istersen açabiliyorsun. Yani mesela ön kaldırmaya biraz müsaade et diyor.
Şurada ben bir şey mi gördüm Talip?
Sürüş. Orada da kendi USB'si var. Takabiliyorsun. Yani yok, altından açılıyor aynen.
Şöyle mi oluyor?
Buradan USB'den telefonunu şarj edebilirsin. Şurada da var bir tane. Oradan da şarj edebilirsin.
Motoru nasıl?
Motor 1250 cc, 1254 cc olarak geçiyor. 143 Nm torku var. 136 beygirlik bir motor.
Sıfırdan 100'e kaç kilo kaç saniyede?
Yani sıfırdan 100'e 5-6 saniye gibi bir rakamda ulaşabilir. Daha erken de ulaşabilir. Yani senin
Maksimum ulaşacağı hız, diyelim ki otobandasın. Tabii ki yani burada hız uyarısı da yapalım da, otobandasın.
yani bunda evet.
Diyelim ki maksimumu kaç görür motor?
Yani konforlu bir sürüş istiyorsan 180, 200, 220 arası, yani arabanın içinde gidiyorsun gibi çok rahat gidiyorsun. Top speed'i de 150 ile 250 arası, çok hızlanması, ivmelenmesi çok yüksek. 255-260 yapıyor yani.
Uzun yol yaptın mı aldıktan sonra hiç böyle bir
İşte daha yapmadım. Haftaya bir uzun yol yapmayı planlıyoruz Türkiye içinde. Bir de bu senenin sonuna doğru bir Moğolistan'a gitmeyi düşünüyoruz. Orhun kitabelerine.
ne gerek vardı?
Bizim oradaki Türk yazısının ilk şeye yazıldığı taş tablete motorla Azmi ile beraber gitmeyi düşünüyoruz.
<laughs> Motorla gideceksin.
Git gel bir 8000 kilometre yol yapacağız planımıza göre.
Şu nedir?
Bu motor bloğu. Bunlar boxer motor. Diğer motorlardaki gibi yukarıya alta değil, sağa sola doğru çalışıyor. Burası üst kapak geçiyor. Diğer tarafta üst kapak. Motor zemine daha yakın olduğu için motor dengesi daha yüksek tabii ki.
Yakıt tüketimi nasıl Talip?
Yakıt tüketimi de şöyle 100 kilometreye fabrika verisi eko modunda 5 litre falan gösteriyor. Yani normal sıkıştırırsan 7-8 litre yakıyor yani.
100 kilometrede.
30 litrelik bir deposu var. Yani sana diyor ki 550-600 kilometre bir depoyla menzil vermiş. Bu düz olanlarda 16-17 litre. Bu Adventure modeli biraz daha seyahat odaklı.
Buradan Ankara'ya kadar rahat gider o zaman bu bir depoyla.
Tabii bir depoyla gidersin. Yine
Bu da motorla birlikte geliyor değil mi Talip?
Tabii şimdi şöyle top case, side case, yanda motosiklete ait çantalar, işte Hella orijinal, bunlar tabii ki Borusan'dan fabrikasyon takılıyor. Ayarlarını ekstra bir anahtar falan koymadan bu joystick'ten ya da şeyden ayarlayabiliyorsun ön lambaları. Birazdan açarım bakarız. Elcik ısıtması mevcut.
Ha, soğuk havalarda.
Koltuk ısıtma var. Arka koltuk ısıtma var.
Kuryeyim diyelim.
Yani bununla koyuyor. <laughs>
<laughs> Siparişini teslim edilmek üzere.
Bilmiyorum ama yani.
<laughs> Kaskından da bahsetmek istiyorum. Şimdi motorcu dediğimiz anda en önemli ekipman aslında kask.
Tabii. Evet.
Yani bir motor sürüyorsak eğer, ben hiç motor kullanmıyorum ama en önemli ekipmanımız kask.
Kask, evet. Tabii ki.
Yani kask olmazsa olmaz. Bunu da markasıyla bu eşdeğer değil, değil mi Talip?
Yok. Yani şimdi bu Nexen Vet 3 karbon kaskı olarak geçiyor.
Bu kaskın özelliği nedir? Herhangi bir sponsorluk falan yok bu arada, bilginiz olsun.
Evet, interkomlu bir modeli.
He.
Tabii ki bu kask biraz üst segment bir kask.
Bunun fiyatı ne kadar?
Ya 31.000 TL bir fiyatı var bu kaskın. Üzerine ben KN'den interkom taktım. 4510'a verdim. Bir de GoPro'm var. İşte vizörü mevcut. İçeriden buğu yapmasın diye iç vizörü mevcut. Ses yalıtımı mükemmel. İstersen Süper Sport'ta kullanabiliyorsun ya da bunu çıkarıp Enduro olarak da kullanabiliyorsun. Yok ben offroad yapacağım, cross'ta kullanacağım dersen vizörü söküp gözlükle de cross kask olarak da kullanabiliyorsun.
Bir şeyi merak ediyorum. Şimdi Allah korusun diyelim. Bir kazada bunların darbe emici mi özelliği oluyor Talip?
Tabii bunlar zaten karbon kask. İçeride şu kadar bir boşluk var. Hem darbe emici hem titreşim önleyici özelliği var. Yani zaten onaylı kasklar. Çarpışma testi falan yapıyorlar bunlarla. Yani piyasadaki en iyi kasklardan biri diyebilirim.
Tabii ki Allah kaza bela yaşatmasın ama motor kullanıyorsak ekipman önemli.
Tabii önemli. Yani ekipman önemli, evet.
Peki bu dizliklere falan bir şeyler oluyor mu?
Aynen öyle hocam. Dizlikler için de koruma ekipmanı var. Hatta Robocop diyorlar. Komple vücut ekipmanı var.
Evet.
Benim evde mevcut. Şimdi böyle günlük kullanımda onları pek kullanmıyorum ama seyahate falan çıktığım zaman önceki cross motorumda falan da vardı.
Ama böyle uzun yolda bir yere giderken
Onları da o zamandan kullanıyorum yani. Burada bir anahtar saklama gözümüz var. Anahtarını ya da ufak tefek bozuklarını koyabilirsin.
ufak tefek bozuk veya normal paranı da koymak istersen onu koyabilirsin yani.
Aynen. Yine start stoplu bu da. Yan ekstra çantalarım var. Önde şu taraftan göstereyim sana. Yine bunlar Borusan'dan orijinal takılıyor.
Fren sistemi nasıl oluyor Talip?
Fren sistemi Brembo'nun çift kaliperli 320 milimlik diskleri mevcut. Normalde bile çoğu arabada,
Diyelim ki Allah korusun motorla gidiyorsun, önüne bir çocuk atladı.
diyelim ki motorla gidiyorsun, önüne bir çocuk atladı.
Veya araba bir anda önüne kırdı.
Ya frene basamadın. Ön frene bastın. O yani panik yaptın, öne bastın.
Evet.
Sert bir fren yaptın. Motosiklet onu algılıyor. Hem arka tekeri hem ön tekeri beraber sıkıyor o zaman.
Ha, bu çok güzel bir detaymış bu arada.
Aynen. Diyelim ki rampa aşağı iniyorsun. Önüne bir şey çıktı, durman gerekti. Eğim vardı, duramadın, arka frene basamadın, sert bastın. Motor yine arka algılıyor. Ayrıyeten de bunlarda yokuş kalkış fren sistemi var. Bir de rampa engelleme fren sistemi var. Frene sert basıp bıraktığın zaman ekranda bir auto hold diyeyim artık.
Aktif oluyor. Sen frene basmasan da motor kendi frende duruyor. Dik bir rampadasın, sert bastın.
Evet.
Vites boşta, motor kendi frende duruyor çalışırken. Sen bir daha frene basana kadar ya da gaz açana kadar bırakmıyor.
Çok iyi.
Yani yolcu asistan değil.
Bunun ağırlığı ne kadar Talip?
Fabrikasyona göre 263 kilo bunun ağırlığı ama şimdi tabii top case şu bu ekleyince 300 kiloya kadar çıkıyor yani.
Değil mi? Yani bayağı ağır.
Toplamda iki kişiyle izin verdiği maksimum ağırlıkta 550 kilo ağırlık taşıma kapasitesi var.
İnsan ağırlığında 550 kilo mu buna binip seyahat edebilir?
Tabii 550 kilo total ağırlığı var.
Total ağırlığı 550 kilo.
Evet. Bir de bunlarda DTS diyeyim. Bir de dinamik ESA var. Ondan da bahsedeyim. Kendi kendine yükselip alçalıyor. Diyelim ki sen oturdun. Sen otururken enginden oluyor. Rahatlıkla biniyorsun. Çalıştıktan, hareket ettikten sonra kendi yükseliyor. Yani senin sürüş konforunu, motor biraz ağır olduğu için otururken diyor ben alçaltayım kendime. Binsin arkadaş.
Tabii ki 1.3 milyon TL vermişsin yani.
<laughs> Aynen.
Bırak da alçaltsın kaldırsın seni.
Devam ederken diyor ben yükseltirim. Bir de diyelim sen dinamik bir sürüş istiyorsun. Yani dinamikten kastım ne? Ben işte biraz hızlı gideyim, şehirler arası basayım. Böyle çok yaylanmasın. Süper sport gibi gideyim istersen dinamik modu var, offroad modu var, enduro modu var. Enduro modunda birazcık daha süspansiyon yumuşak. Daha böyle sönümlemesi daha iyi. Bir de önü arkayı eşitliyor yüksekliğini falan. Diyelim ki offroad modunu aldığın zaman motor en yüksek konuma geçiyor. Engellerden daha rahat geçebilmen için. Ayrıca iki kişi bindiğin zaman onu otomatik algılıyor. Sertliğini, yumuşaklığını iki kişiye göre ayarlıyor bu sefer de.
Şimdi Talip, sağ ve sol kollarda mı diyeyim artık?
Evet.
Düğmelerimiz var. Bunlardan da bahsedebilir misin? Burada bir joystick'im var dediğin gibi. Bu joystick oluyor. Ekrandaki menüleri değiştirip sağ sol yapmana yarıyor.
Aynen. Tabii.
Bunları anlatabilir misin? Burada mesela düğme var. Şu korna zaten, o Allah'ın emri.
Şimdi o korna, ön tarafta selektör var.
Bu sağ sol.
Burada cruise kontrol hız sabitleyici var. Yani hız sabitleme de var.
Ha, hız sabitleyici de.
Adaptif cruise kontrol diye geçiyor. Diyelim ki uzun yoldasın. Tuşla bunu arttırıp azaltabiliyorsun. Hız sabitleme olayını. Normal arabadaki gibi. İşte yardımcı lambalar var. Sis lambası mevcut. Dörtlü. Buradan amortisörü yükseltip alçaltabiliyorsun. Ya da dediğim gibi sertliğini yumuşaklığını ayarlayabiliyorsun. DTC onları iptal edebiliyorsun. Menü, bu menüler arasında joystickle gezmeyi sağlıyor. Sinyal. Bunlar şimdi ekstra da aydınlatma lambalarını da orijinalden kullanabiliyorsun. Bunlar hepsi beyinli zaten. Sağ taraf tabi biri güvenlik şarteli kapatıyor, açıyor.
Bu motoru çalıştırır.
Bu da şu şekilde Road, Dynamic Pro, Eco, Rain modlar arasında giriş var. Bu elcik ısıtma.
Açtığın zaman elini ısıtabiliyor.
Aynen. Bu motor zincirli bir motor değil dediğim gibi. Şaft sistemi mevcut. Bu yüzden de sürekli ayarlama yapmıyoruz. Çekiş kontrol sistemini de bu sayede sağlıyor.
Koltuğun altında bir saklama alanın var mı?
Koltuğun altında saklama alanı yok. Tamamen motor beyni mevcut. Bir de işte soketler falan orada. Birkaç tane takım çantası koymaya müsait. Şu alana koyabiliyoruz takım çantalarımızı. Ön camı sürüş esnasında yükseltip rüzgar yememek için ya da biraz daha ben görüşme engelliyor dersen en alta alabilirsin.
Alçak seviyorum diyorsan.
Yine önde gündüz led, BMW'nin gündüz ledleri mevcut. Aşağıda sis farları. Bunlar da yardımcı lambalar. Selektörde ya da diyelim ki çok yağışlı, sisli, karanlık havalarda yardımcı oluyor. Önde Brembo fren sistemimiz mevcut.
Talip elinden geldiği kadar motoru kabataslak sizin anlayabileceğiniz şekilde anlattı.
Evet.
Kaza bela olmasın diyelim, tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki bu biraz biraz değil, bayağı bir zengin işi.
Teşekkürler.
Yani 1.3 milyon TL'ye hani güzel bir araba almaktansa biraz da deli işi mi diyeyim artık, hobi işi mi diyeyim.
Evet. Keyif işi.
Zenginler aynen keyif işi. Aranızda zengin olup keyifle ilgilenen varsa bu motoru da böyle bir incelemiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu motor hakkında ve motor hobileri hakkında yorumlar kısmında buluşalım diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.